Adım Bekir Coşkun. Sinop'un Boyabat, Bektaş Köyü'nden dünyaya geldim. bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. on altı yaşında İstanbul Ümraniye'ye geldim. O günden bu tarafa ticari hayatımızla uğraştık, uğraşıyoruz. Ümraniye'de ablam vardı, eniştem vardı. Onların yanına geldim. Ondan sonra çocukluğum onların yanında geçti. Orada büyüdüm. Orada, velhasılı. Ondan sonra askere gittik, geldik. Evlendik. Evlendikten sonra bu ticari hayatımızla uğraştık. Ondan sonra Karadeniz bölgesine çok gittim. Sinop'u bilmeden önce, tanımazdan Trabzon, Rize, Vakfıkebir. Hele en fazla Vakfıkebir'de günümüz geçti. Bu mesleği oralardan öğrendim, yetiştim. Ve geldim evimin altına buraya pide salonu açtım. İnsanlar neden buraları tercih etti, burayı tercih etti? Onu da söyleyeyim sana. Malzemenin kalitesini kullanıyoruz. Ondan sonra esnaf olarak ahlakı yüzün, güler yüzlü olman, alçak gönüllü olman. Bunlar çok önemli yani. Yani pidede neyse onu yaptık. Elek altı malzeme kullanmadık. Merdiven altı kullanmadık. Gerçek malzeme kullandık. Trabzon'dan, Rize'den getirttirdik bütün malzeme. Gelen damak tadına geldi buraya. Güler yüzümüze geldi. E bunlar hepsi bir araya geldiği zaman burayı tercih ettiler. Ben gururluyum. Aşağı yukarı kırk beş elli senedir ben Ümraniye'deyim. Ben Ümraniye'ye çocukken geldiğim zaman Ümraniye bir köydü. Kerpiç evler vardı. Sütçü Caddesi'nde yetiştim orada. Marmara Caddesi'ne orada. Orada büyüdüm, orada yetiştim. Ümraniye'liyiz biz yani. Tabii her şeyimiz Ümraniye oldu burada. Evimiz, köyümüz. Evlendik, çoluğumuz, çocuğumuz hepsi gayrı İstanbul Ümraniye'li olduk.
Çalışmaları lazım, meslek öğrenmeleri lazım. Şu anda gençler e, bu tip şeylere yanaşmıyorlar, öğrenmiyorlar. Bilmiyorum, herkesin elinde bir telefon. Geziyorlar. Sanat, meslek üzerine pek şey yapmıyorlar. Hep bilgisayar üzerinden gidiliyor. Ama gel şu pideyi yap dediğin zaman yapamıyor. Veyahut gel şu çorbayı doldur şöyle bir çorba dersen yapamıyorlar. Bu çok önemli yani. Bu gençliği yetiştirmek lazım sanat üzerine. Ümraniye'ye <clears throat> Sayın İsmet Yıldırım'a da başarılar diyorum. Tekrar zaten Allah nasip etti gene tekrar başlarımıza, başımıza. Velhasılı başarılar diliyorum ona. Güzel çalışmalarını diliyorum. Yani kapısına gitsek herhangi bir çayını kahvesini içebiliriz. Öyle bir başkanımız var yani Ümraniye'de. Güzel çalışmalar yapmaya da çalışıp uğraşıyor, mücadelesini yapıyor.